Duyguları paylaştım. Ülkemizin başı sağ olsun deyip sizlerle daha önce yapmış olduğumuz toplantının ikinci ayağını yapmak için bugün Marmaris Bal Evi'nde bir araya geldik. Bilindiği üzere değerli basın mensuplarımızla Marmaris Ticaret Odası Halkla İlişkiler Sorumlumuz Cevriye Hanım sizlerle Marmaris Ticaret Odası'nda basının sorunları ve Marmaris'in ticaret odasıyla turizmin tanıtılması ve Marmaris Ticaret Odası'nın Marmaris turizmine verebileceği destekler neler olabilir? Fikir teatisinde bulunmak için birinci toplantımızı yapmıştık. Bugün de bizlerin katılımıyla sizlerle daha detaylı önerilerinizi ve Marmaris'in içinde bulunduğu ticari yapısıyla, efendim basının neler yapılabileceğiyle ilgili, biz basına nasıl destek verip Marmaris tanıtımında nasıl bir çalışma izleyebiliriz? Bu süreçleri beraber görüşüp yapabileceklerimizi ikili şekilde halletmek için görüşlerinizi alacağız ve paylaşacağız. Bu tamamen birlikte sıcak ilişkiler çerçevesinde hiçbir şekilde farklı boyutlara gitmeyecek bir çalışma. Marmaris Ticaret Odası'nın bugüne kadar 5 yıllık çalışma sürecimizde yapmış olduğu çalışmalar ve şu an Rota Marmaris ile ilgili Marmaris'in tanıtımına verilebilecek sizlerin desteklerini paylaşacağız. Rota Marmaris projesiyle Marmaris Ticaret Odası biliyorsunuz GEKA'dan 220 milyar liralık bir ödenek aldı ve bunun 166 milyarını GEKA karşılayacak. 60 milyar civarındaki geri kalan parayı da Marmaris Ticaret Odası tedarik edecek. Ben öncelikle Rota Marmaris'in içeriğini tam net şekilde Sayın Miray arkadaşımız, Ar-Ge sorumlumuz ve bu projenin yazılımında emeği geçen en çok arkadaşlarımızdandır Miray Hanım. Ben kendisine sizlerin huzurunda da teşekkür ediyorum ve Rota Marmaris'in içeriğini tam net şekilde anlatsın ve basının buradaki yeri ne olacak? Örneğin geçen hafta, evvelki hafta Rota Marmaris'te bir ihale açıldı ve 70 milyar liralık tanıtım bilgisayar üzerinde internet sayfasının hazırlanmasıyla ilgili. Fakat Marmaris'ten hiçbir firma katılmadı. Bizim üzüldüğümüz konulardan birisi 70 milyar liralık bir ihaleye Marmaris'ten hiçbir bilgisayar firmasının katılmaması üzücü. İzmir'den bir firma katıldı. Biz isterdik ki Marmaris'teki bir bilgisayar firmamızın bu ihaleye katılıp bizlerle birlikte çalışmamızın daha kolay olacağını düşünüyorduk. Ben sözü arkadaşımıza bırakayım. Miray Hanım daha detaylı sizlerle paylaşsın. Teşekkür ediyorum.
Hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Rota Marmaris projesi Güney Ege Kalkınma Ajansı'nın turizm altyapısıyla alakalı açtığı bir hibe, bir teklife sunulmuş bir projedir. Bir altyapı projesidir. Amacımız Marmaris'in doğasını, tarihini, yöresel tatlarını, işte gastronomisini, kültürünü ziyaretçilere tanıtmak için bir altyapı kurmaktır. Bütçemiz 222 bin lira, bunun 166 bini GEKA destekli. Posterlerimiz var, elbette bunlar çoğalacak, yine tasarımlar içinde satın alımları yapacağız. Öncelikle GEKA'nın belirli bir prosedürü vardır, ona göre gidilir. Üçer tane teklif alınır, o tekliften hangisi en yakınsa bütçeye ona göre oradan alım yapılır. Bu alımları da tabii firmalardan teklif alarak gerçekleştiriyoruz. Köylerimizi içine alır Rota Marmaris, bütün Marmaris Yarımadası'nı kapsar. Amacımız gelen insandan merak uyandırmak, tekrar gelme isteği yaratmak ve bu her şey dahil sistemde otelin içinde kalan müşteriyi dışarı çıkarıp harekete geçirmek. Bunun için de tanıtım ve bilgilendirme stratejileri geliştireceğiz ve yerel halkı da içine alan bir bilgilendirme seminerleri şeklinde ilerleyecek proje. Rota Marmaris tanıtım altyapısı nedir öncelikle ondan bahsedelim. Bildiğiniz gibi işte bu akıllı uygulamalar, web sayfaları, sosyal ağlar artık en çok kullanılan ve en ucuz, en çok kişiye ulaşımı sağlayan bir yöntem. Global Digital Statistics adlı bir araştırma grubu 2,5 milyar internet kullanıcısı olduğunu belirlemiş. 2014 rakamı bu. Bunun 1.184 milyarı Facebook, 300 milyarı Google Plus, 232 milyonu da Twitter. Elbette ki artmıştır bu rakamlar. Sürekli çünkü artış yaşanıyor. Rota Marmaris tanıtım altyapısında bir akıllı telefon uygulaması var ve sosyal ağlar üzerinden tanıtım yapılacak. Web sayfası akıllı telefon uygulamasıyla uyumlu hale gelecek.
Marmaris'in alternatif turizm alanlarının tanıtımı yapılacak. Sitede yer alan bir takım ana başlıklar var. Tabii ki bu web sayfasında işte biz kimiz, acil durumda neler yapabilirsiniz, Marmaris'e nasıl ulaşırsınız gibi bilgilendirici, işte hava durumu, döviz kurları gibi linkler de, sekmeler de yer alacak ama bizim için önemli olanlar mesela rota aktivite. Rota aktivitede o hafta Marmaris'te neler yapılıyor, hangi aktiviteler var, hangilerine katılabilirler. Rota tarihte bizim antik kentlerimizin hepsi. Rota gastronomide yerel tatlarımız nedir? Hangi malzemeler kullanılır bu yerel tatlarda? İşte Datça'ya özgü bir ot mu kullanılır, işte Fethiye'ye özgü bir şey mi kullanılır, Marmaris'e özgü bir baharat mı kullanılır gibi hepsinin ayrıntısı görselleriyle desteklenecek. Rota inançta yine Kameriye Kilisesi, Gebe Kilise, işte Sarana, camilerimiz, bunların hepsi yer alacak. Rota gecede Barlar Sokağı'nı tanıtmayı planlıyoruz. Fakat herhangi bir reklam alma imkanımız yok projede. 1,5 yıl boyunca herhangi bir reklam alamayız. Dolayısıyla herhangi bir mekan adı verilmeyecek. Sadece genel bir tanıtım yapılacak Rota Gece'de. Rota Yeşil'de biliyorsunuz klima turizmi adı verilen bir turizm türü vardır. Bu bölge Marmaris, işte Osmaniye, Günlük gibi alanlar klima turizmi için çok elverişli. Akyaka, Akçapınar, bunları da içine alan kısım. Bunların tanıtımı yapılacak. Rota Mavi'de bildiğimiz o mavi turun dışında nerelerde dalış yapılabilir, yelken turizmi nedir, Marmaris'te ne zaman yelken yarışları yapılır gibi bilgiler sunulacak. Rota çocuklarda da buraya gelen aileler çocuklarını nereye götürebilir? Mesela işte bir hafta konaklamaya geldi, bir gününü çocuklarını ayırmak istese nereye götürür? Onlar anlatılacak. Tanıtım araçlarımız, web sayfamız, akıllı telefon uygulamamız, ilçe ve çevre merkezlerine koyacağımız kiosklar, kısa filmimiz ve online haritamız. Bu araçların hepsinde de 3 dil mevcut, 3 dil desteği mevcut. Bu 3 dil desteğini elbette ki sizlerden de ve acentalardan, iştirakçı acentalarımız var. Onlardan aldığımız istatistiklerde belirleyeceğiz. Yani İngilizce, Almanca, İtalyanca olsun değil de hangisi olması gerekiyor? Marmaris'e en çok hangi turist geliyor? Potansiyel pazarımız neresi? Onları düşünerek ayarlayacağız. Dediğim gibi birbirleriyle uyumlu bir web sayfası, akıllı telefon uygulaması var. Alternatif turizm noktaları, biz onlara rotalar diyoruz. Detaylı ve görsellerle desteklenmiş bir bilgilendirme olacak. Bu bilgilendirme bir kitapçık, onun dışında broşürler. Bir harita, ayrıntılı bir harita, onun dışında küçük haritalar şeklinde olacak. Online haritamız olacak. Online harita üzerinde işaretlemeler yapılacak. Kısa bilgiler de sunulacak. Kısa film belgesel modunda çekilmesi planlanıyor. Bunun için de bir ihaleye çıkacağız. 5-7 dakika olarak belirledik biz.
Hava şartlarının uygun olmasını bekliyoruz. Çünkü görsel açıdan tabii sizlerden de öneri alırız yani muhakkak. Ne zaman Marmaris'te böyle bir çekim yapılması uygundur, nereler bu çekime dahil edilmelidir? Bizim amacımız yerel işte köylüleri de işin içine katan bir belgesel modunda işte davet eden ya, turistleri, ziyaretçileri davet eden şekilde olacak. Web sayfasından ve kiosklardan indirilebilir el broşürlerimiz olacak. Yani indirip yazıcıya gönderebilecek şekilde el broşürleri hazırlanacak. Incoming acentalarımız için turlarımızı planladık. Biz gitmekten ziyade, işte bir fuara veya herhangi bir yurt dışı firmasına ziyarete gitmekten ziyade onları buraya davet edelim ve gösterelim neler var Marmaris'te ve bizi 2015 kataloglarını alsınlar. İşte bu acentalar yine iştirakçı firmalarımızın desteğiyle belirlenecek. Bu noktada dediğim gibi iştirakçı firmalardan destek alınacak. Hedef ülkelerimiz bize verilen istatistikler neticesinde belirlenecek. Pardon. Gastronomi turumuz var. Bu projeye başlamadan önce biz bir araştırma yaptık. Araştırmada özel bir firma tarafından bu bölgeye düzenlenen bir gastronomi turu bulduk. Bu turda maalesef Marmaris'e işte Selimiye'de balık yedirirken Marmaris'e getirip işte Çin usulü börek yediriyorlar. Bu da bizim biraz zorumuza gitti. Bunu aşabilmek için de Marmaris'in yöresel tatlarını misafirlerimize sunmaya karar verdik. İşte Marmaris'te Osmaniye'ye ve Datça'ya turlar planlıyoruz. Bu turlar 104 ayda 120 tur şeklinde ve 20 kişilik minibüslerle gerçekleştirecek. Tamamen ücretsiz turlar. Yani yerli yabancı herkes katılabilecek bu turlara. Yerel halkı bilinçlendirme seminerlerimiz gerçekleşecek. Bozburun, İçmeler, Marmaris ve Turunç'ta. Elbette ki insanlar biliyor. Bizim burada amacımız işte yerele senin de Amos'un var neden bilmiyorsun demekten ziyade nasıl kullanırsınız bu Amos'u kendiniz? Turizmde nasıl bir ekonomik getiri sağlarsınız Amos'tan? Hani bir tur düzenleyebilirler, bir şey yapabilirler. Onun dışında onlardan da öneriler almak. Elbette ki müze müdürlüğünden, kurumlardan, işte firmalardan bilgi alacağız ama bir de yerelden bilgi almak ayrı. Onların bildikleri hikayeler var, işte olaylar var. Onun üzerinden gitmeyi planlıyoruz. Semineri de işte dışarıdan bir hoca tutmaktan ziyade Marmaris'te işte usta olan bir turizm rehberi, bir gazeteci, bir işte Turizmle yıllardır haşır neşir olmuş olan birini planlıyoruz. Yani bu semineri bu kişi versin, bu kişiler versin. Dışarıdan birine işte kitapçı okutup anlattırmak yerine Marmaris'in içinden birileri bu seminerleri versin istiyoruz. Sizden beklentilerimiz ne? Şimdi bu projenin her aşamasında zaten basının desteği bize gerekli. Sizin önerileriniz, fikirleriniz çok önemli. Sizin bize önereceğiniz yerler, görseller, işte mesela kısa film ihalesine çıkacağız, web sayfası ihalemize tekrar çıkacağız. Hani bunlarda destek vermeniz, olabildiğince çok duyurmanız.
En azından sözünüzü kesiyorum. En azından sizler kısa filmi Marmaris'te kendinizin yapması.
Evet.
Gidip de bizim dışarıdan bir firmaya getirip de burada niye 20, 30, 50 milyar neyse verelim.
Evet.
Mesela geçen toplantıda basınla beraber Marmaris Tanıtım internet ağının genişletilmesi gerekirse yeni bir web sayfası. İşte bu hazır. Şu an 70 milyar lira bütçesi olan bir web sayfası hazırlanılması için uğraş veriliyor. Yani bize de hem kolaylık olacak hem de sizlerin burada ama 10 lira ama 5 lira neyse para kazanması da söz konusu. Yani
Başkanım zaten biz TRT ile şu anda 13 bölüm böyle bir şey hazırladık. 5 bölümünü teslim ettik. 5 dilde yapılıyor. Ve uluslararası pazarda satıldı. Bunun sizin dediğiniz küçük bir versiyonu.
5 dakikalık biliyorum.
Zaten böyle bir çalışma var bizde.
Yani bunu
Elbette vardır, muhakkak vardır. Muhakkak vardır.
20'şer dakikalık, 25'er dakikalık TRT pazarlandı. TRT'de dünya pazarına pazarlandı.
Ya bunun kısa bir film olduğunu unutmayalım.
Bunun kısa bir filmi.
Yani 5-7 dakika daha çok çarpıcı görselleri içeren ve en önemlisi mesela bir köylü kadının bir yabancıyı buraya davet etmesi. Yani böyle bir görsel içinde böyle bir kısa film, yani sadece görüntüden ibaret değil ama birkaç ufak konuşmanın da olacağı, altyazılarla desteklenen bir kısa film olacak. Sizlerin önerileri, sizlerin fikirleri, sizin desteği çok önemli bizim için.
destekten öte benim anlatmak istediğim mali bir kaynakla yaratılabilecek bir şey. Yani elin yabancısı diye bir Kanal 48 şey hazırlamıştı, çekim hazırlamıştı. Köylerde yaşayan yabancıları nasıl yaşadıklarını anlatan bir kısa filmdi o.
Evet.
Benim çok hoşuma gitmişti o zaman. Gulet yapımını anlatan vardı bir de.
Evet, balıkçılık var şu anda YTK'de.
Balıkçılık.